Ama ya yararsam? Ben ya sana hayal bile edemeyeceğim bir şey verirsem? Sana çok çok istediğin bir şeyi verirsem Şeniz'in ipini çeker misin?
Ne saçmalıyorsun sen?
Sen göreceksin şimdi saçmalığı.
Bizi yalnız bırakır mısın?
Hoş geldin. Katilin oğlu.
İyi sakla. Kimse görmesin.
Hadi Ali hızlı biraz, hızlı oğlum.
Allah yardım et ya Rabbim.
Biliyorsun değil mi? Ne sen, ne ben, ne de oğlun o bebeği asla unutmayacağız.
Korkma. Ceren konuşmayacak. Ben arkasında durmadığım sürece konuşmasının bir işe yaramayacağını biliyor. Peki ben neden arkasında durmayacağım biliyor musun? Çünkü senin ipini Ceren'le paylaşarak çekmek hiç adil değil. Ben daha fazlasını hak ediyorum. Ben senin ipini kendi ellerimle tek başıma çekmeyi hak ediyorum.
Sonunda açık açık konuşuyorsun. Demek seni ayakta gördüğüm ilk günden beri bugünü bekliyorum. Ne zaman karşıma çıkıp benden hesap soracak? Ne zaman yaptıklarımı yüzüme vuracak diye. Bir gün bunun olacağını biliyordum. İşte o gün bugünmüş. Demek.
Hesaplaşmak. Üzgünüm. Bugün, o gün değil. Çünkü ben daha başlamadım bile. Ama sana söz veriyorum. Seni çok bekletmeyeceğim.
Başla. Hadi. Utanmadan başın sağ olsun de. Hadi. Hadi. Çok üzgün olduğunu söyle hadi. Moral ver bana hadi. Yüzüme baka baka. Başın sağ olsun Ceren, bir daha yaparsınız de. Hadi bir şey söyle hadi.
Bebek benden de Ceren biliyorum. Biliyorum.
Ben en başından beri senden hamile kalmaya çalıştım. Bile bile takvimlere küçük küçük kalpler çizdim. Ben bile bile hamile kaldım. Ben bile bile bebeğimi kullandım. Ben bu acıyı hak ettim. Hak ettim. Ama o bebekti Cenk. O bunu hak etmedi. O bunu hak etmedi. Çünkü bebekler doğmayı hak ederler. Ölmeyi değil.
Ceren ben de çok üzgünüm.
Üzülme. Üzülme Cenk. Ben bunun acısını çıkartacağım. Bu köşkte benim son günüm olsa da senin o şeytan annenden de senden de bunun acısını ben çıkartacağım. Kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.